Şu mutfağa belki 10 kere geldim, kontrol ettim. Kapalı, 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 kapalı. Heh. Düğmeler de kapalı. Hadi kızlar şimdi piknik zamanı. Yeni bir videodan, yeni bir vlogtan, yeni bir günden hepinize selamlar, sevgiler. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız arkadaşlarım? İyisinizdir inşallah. Biz de soracak olursanız bomba gibiyiz. Bugün pikniğe gidiyoruz. O gün söylemiştim ben size, Kemerburgaz'a, kent ormanına gidiyoruz. Dün akşam ben saat kaçta yattım? Çok geç yattım. Bir de ne yaptığımı da anlatayım. Poğaçayı yaptım, mayalandırdım, tepsiye koydum, üstüne yumurta sarı, pardon, tepsiye koydum, üstüne yumurta sarısını sürdüm. Fırını da açtım ama fırının sadece şeyini açtım.
Işığını açtım.
Fanlı yerini açtım. Isı yerini açmayı unutmuşum. Ben de içeri geçtim, telefona bakıyorum, işte işlerim var, onları halletmeye çalışıyorum. Allah'ım diyorum, bu poğaça neden pişmedi? Yani belki yarım saatten fazla oldu.
Limon.
Meğersem ısı yerini açmamışım. Sonra tekrardan onu bekledim. Benim yatmam belki saat 2'yi buldu. Kız 2'de yattım Yelda.
Ay maşallah.
Vallahi fosur fosur uyudunuz hepiniz. Of, sonra sabah erken kalktım.
Uykum geldi.
Bir de pişi hamuru yoğurayım dedim. Hiç aklımda yoktu. Ama seviyorlar biliyorum. Onu da yoğurdum. Pişirdim. Evden de koyduk bir şeyler. Şimdi markete gideceğiz. İçeceklerimizi alacağız.
En elit muhitlerinden biri. En güzel muhitlerinden biri. Ama sıralamaya sokarsak ilk ona girer.
İlk sırada neresi var?
İlk sırada Ulus var.
Abi ilk sırada her zaman
Ulus, Sarıyer, Etiler.
oralar var. Nişantaşı vardır.
Nişantaşı değil aşkım. Nişantaşı çok keşmekeş. Orası yaşanmak için çok uygun bir yer değil.
En iyi Ulus mu?
En iyi Ulus. Bence ama o bence.
Sizce peki kızlar?
Bence Suadiye.
Evet ya da Suadiye de olabilir.
Suadiye, Kadıköy oralar çok iyi.
Yarışırlar.
Hadi bakalım, geldik buraya da. Buradaki evlerin değeri ne kadardır?
İşte.
Çok çoktur.
Vallahi abla bunlar 13 milyon, 14 milyon. <laughs> Şurada işte Kemerburgaz'ın içinde Hazal oturuyor.
Ya şu caddede, hayır, şu caddede 40 milyondan aşağı ev yoktur.
Hazal oturuyor burada. Bir tane ev sormuş, iki katlı müstakil bir ev. 65 milyon demiş adam. <laughs> Sonra <laughs> demiş ki bir de pazarlık payımız da var biraz demiş. <laughs> Hazal da demiş ki ya bizim 60 milyonumuz var da 5 milyonunu da artık ayarlayacağız, ne yapalım.
Öyle mi? <laughs> Bu konuşmayı yayınlayayım mı?
<laughs> Yayında çok gülmüştüm.
Ha, 65 milyon.
65 milyon, evet, Göktürk'te iki katlı müstakil bir daire.
Vay be kızlar. 65 milyonla ben İnegöl'de,
65 milyona Miami'den ultra lüks bir daire alabiliyorsun.
bu Türkiye nereye gidiyor böyle?
Yani 65 milyonum olsa Göktürk'te bir tane daireye mi veririm yoksa Miami'den ev mi alırım yani?
Kız
Miami'de o kadar değil.
Vatandaşlık da cabası yani. Ha?
Miami'de daha pahalı olabilir bu arada.
Yok, Miami ile aynı. Aynı.
İngiltere'de kale var.
Hı?
İngiltere'de kale var. Aynı fiyata.
Yani.
Türkiye uçtu uçtu gidiyor. Ne alacaksın yavrum? Ha, onlardan mı alacaksın?
Şimdi yaban mersini seviyor ha.
Tamam.
Şöyle alayım, bir tanesini de Ela'ya alayım.
Bir de şöyle çekirdek alalım. Bardak. O cam bardakları koydun değil mi?
Hı.
Tamam, Mustafa'ya ne alsan? Ben Yelda, burada bunların hangileri güzel? Şunlar zaten çok güzel.
Alacak mı?
Ha, ben böyle bir çayın yanına alacağım. Vişne dolgulu çikolata.
Şu güzel. Kahveli çikolata.
Çok mu kahve kokuyor buram buram?
Yo, çok güzel.
Tamam. Biraz şundan, biraz şundan.
Bir tatlı bir tuzlu al işte.
Ha, tamam. Hanımefendi bir şey unutmuş. İzin verdim. Şöyle hemen ben benim aldıklarımı. Şu ekşi mayalı zeytinli kekikli baget aldım. Ve sıcacık şu an. Bir de şu kurabiye çeşitlerinden aldım. Kurabiyeleri de çok güzel filenin. İnşallah İnegöl'e de bir gün açılır.
Poşet ister misiniz?
Evet. File'de naylon poşet yok. Böyle kağıt poşet var arkadaşlar.
156,70. Abla şunları da al içine.
Güzelmiş ama.
Dur o tarafta dur sen.
Neleri?
Şey içecekleri taşıyalım.
Sen top mu aldın? Evet, top oynayacağız şimdi. Hadi hadi hadi, bizi bekliyorlar.
Ben sana
Hoppa, hopladık. Geldik arkadaşlar. İlk defa geliyorum ben buraya. Hatta Şeref şey diyordu her geldiğimizde. Her geldiğimde neden Aysun abla Ikea'ya gidiyorsun? Sen burayı söylüyordun hep. Bir de bir yer daha var. Orayı da söylüyordun. Oraya da gideriz diye.
Kemerburgaz'a
Belgrad.
Belgrad Ormanı. Ha ha. Evet, geldik bakalım.
Bu sefer Ikea'ya gitmeyelim bakalım alternatifler.
Ama sizin buradaki IKEA daha büyük.
Bir şey diyeceğim, yağmur bile yağabilir bugün.
Yok, ağzımızı hayra açalım.
Yer.
Güzelmiş baksana mekan. Kız elit bir yere benziyor burası.
Belediyenin komple.
Belediyenin mi?
Evet.
Şeyler alayım sana. Gelir alırım ben.
Alırız bir daha.
Ver. Bunu ver bana.
Sarp, topunu aldın mı?
Topun nerede? Mustafa.
Neyse gelir alırız.
Bu arabada.
Gel anneciğim gel.
Arabanın önünde.
Ekmeğini tutman lazım. Gel.
Ay çok güzelmiş. Bakın şu üstten çocuklar için. Böyle oyun yerleri. Şu an saat 12'yi geçiyor arkadaşlar. Biz kahvaltımızı yapalım. Ölüyoruz açlıktan. Zaten fazla fazla da getirdim. Domates alacaktım. Yelda getirecek Zehra dedi. Onlar da çıkmış. Ne zamana gelir bilmiyorum. Mustafa da acıktı. Bıçak da almadık. Şu salataları doğrayacaktım. Neyse. Hadi gelin.
Alıveririz elimize, ne yapalım.
Ha ne yapalım artık, boş ver. Yabancı yok. Şu yumurtaları şey yapalım hemen. Şu da sıcacık ekmek. Çok güzel oluyor filenin ekmekleri.
Gel gelin hadi hayatım.
Hadi gelin. Afiyet olsun bize. O ilk indiğimiz yerde durmadık. Çünkü orası çok çok esiyordu. Bayağı hem de. <laughs> Bye bye. Uykusu geldi. Uykusu geldi. Ay ellerim de yağlı. Bir ıslak mendil versene.
Teyzenin videosunu sabote edelim mi?
Sabote edelim hadi.
Anne.
Efendim.
Bunlar üstü de.
Deminden kafasını vurdu. Ağladı da. Orada durmadık. Çok esiyordu böyle. Buraya geldik. Hem de ne bileyim belki yağmur falan yağarsa eğer. <laughs> Gerçi yağmur yağacak hava yok ama birazcık esiyor. Sabah da var hepimiz de duş aldık. İnşallah hastalanmayız. Mustafa'nın boğazları da fena kızlar. Şu an pastil aldı ağzına. Burası çok güzel ve çok da büyük bir park. Bayağı hem de.
Başka bir basket sahasında konuşamamışlar.
Mustafa ne biçim konuşuyorsun?
Konuşamıyor.
Ha bir basket sahası mı? Pastil vardı ağzında. Neyse kızlar. Şöyle ben bir bardakta bir keyif çayı içeyim. İnşallah hastalanmam. Bir tek Mustafa'yla Emre'ye Mustafa'yla Emre diyorum ya. Sarp'ı hırka getirdik. Ne bende ne Şeref'te hiçbirimizde bir şey yok. Bir de ben böyle de giyindim. Hastalanmam inşallah. Çayımı doldurmuşumdur. Bir taraftan çayımı içiyorum. Şurayı toparladım. Şeref'le Mustafa da top oynuyor. Yelda da bebesini uyutuyor. Klimayı da açtım. Şimdi aklıma ne geldi biliyor musunuz? Şöyle bir yerde bir buluşma ayarlasak.
Veya böyle ne bir İstanbul'da ortak bir noktada. Ama böyle sakin, kafe değil de böyle güzelce bir vakit geçirsek ne güzel olurdu değil mi? Doya doya sohbet ederdik. <laughs> Ay, eminim var ya çok da güzel geçerdi. İnşallah diyelim. Arkadaşlarım bugün burada çok fazla bir çekim yapamadım. Çünkü Zehra, Yelda, ben şu masaya oturduk. <laughs> Bir de bununla birlikte güzelce sohbetimizi yaptık. Gerçi çocuklara babaları baktı. Biz böyle burada kahvemizi içtik, Nescafe'mizi. Güzel miydi bugün? Güzel miydi? <laughs> Yelda, ben bunun çoraplarını yerim. Ay gözüktün beyefendi.
Canım sıkıldı hadi. Hadi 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 hadi.
Canı nereye hadi? Hadi bakalım. Belki Şeref abi sonu basket oynamaya götürür. Bakayım. Ha, güzelmiş. Şeref benim. Şuraya gidelim diyor abla. Göster bakalım. Neresiydi?
Nerede?
Şurası. Ama tabii çocuğun uyku saati. Birazcık da Mustafa'nın da azıcık oyalanmasını da istiyorum. Sen Mustafa'yı götür.
Sıkıntı yok. Nasıl istiyorsanız götürün.
Götürürsün değil mi? Ha iyi tamam. Yelda'cığım nasılsın?
Hı, İyiyim.
Birkaç arkadaş şey yazmış. Yelda güzel araba kullanıyor ama çok ciddi kullanıyor. Bir gül bakalım. <laughs> Nasılsın?
Ya ciddilikten değil, ben bir şeye odaklanınca böyle biraz sinirli duruyorum. Ya da ciddileşiyorum biraz.
Ha, evet. Sonra bir dahaki geldiğimde bir bakmışsınız Yelda'nın bir kolu camda, bir eli şöyle hafif direksiyonda pıt pıt gidiyormuş.
Şu araba hızlanacak mı ne yapacak onu kestiremedim ya.
Ha, hızlandı Yelda.
Hızlandı evet.
Hızlandı, baktı. Evet, o uçtu gitti.
Ben de boşuna geçtim gibi oldu. Ama aynanın tam orada tutuyorsun telefonu.
Ha tamam, seni engellemeyeyim. Şöyle yapayım. Şimdi engel miyim sana? Değilim.
Ha?
Şimdi engel miyim?
Yok değil.
Tamam.
Aşkım hiç sapmadan gidiyorsun, tamam mı?
Tamam.
Araba kullanmak isteyenlere ne demek istersin?
Kullansınlar. <laughs> Ya vallahi ben manuel tam kullanıyordum. Aslında bayağı iyi de gidiyordum ama Sarp'a hamile kaldım. Sarp'a hamile kaldığım için biraz tedirgin oldum haliyle. İşte karnıma gelir, ani fren yaparım, şimdi acemiyim, riske atmayayım diye. Ondan sonra öyle gitti. Yani devam etseydim muhtemelen manuelde kullanırdım ama sonra unuttum zamanla.
Otomatik.
Ama İstanbul trafiğinde bence tabii ki kesinlikle manuel değil, otomatik daha iyi.
İkisini de tecrübe etmiş biri olarak söylüyorum. Bu arada tabii ki de heyecanım var. Hani çünkü hala acemi olduğum için ve insan taşıdığım için tabii ki de biraz heyecanlıyım. Ama bu beni araba kullanmaktan şey yapacak kadar heyecanlı değilim.
İş yerine ne zaman gideceksin? Herkes seni bekliyor o günü.
İnşallah bir gün kendimi hazır hissettiğimde gideceğim.
Aslında hazırsın.
Ya evet, herkes aynısını söylüyor da ben milletin hani evin, yani size öyle geliyor olabilir ama ben kendimi ne zaman rahat hissedersem o zaman çıkarım.
Aynen.
Yani şimdi hazırım, herkes de beni hazır görüyor, hadi çıkayım ben o zaman diye bir mantık yok yani, bence olmamalı. Normalde Şeref de söylüyor yani hazırsın aslında, gitmek istesen gidebilirsin diyor. Ama ben çok hazır hissetmiyorum.
Güzel de vakit geçirdik. Çok güzeldi. Kafamızı dinledik. Zaten yani ben AVM'ye gidiyorum ama Zehra'ya da öyle söylüyorum. Sadece çekim yapmak için arkadaşlar. Hani bir de bir şey almak istediğim zaman hani o zaman gidiyorum. Onun haricinde artık inanır mısınız AVM'ler sırf kafa yorgunluğu diyorum. Ama yarın mağaza gezeceğiz. Öznur'la birlikte. Kız o neydi öyle?
Nasıl geçti öyle işte?
Kız o vış diye geçti. Ne markaydı o?
Passat.
Passatlar öyle mi geçiyor?
Yani biraz şey bir araba.
Aa.
İyi ve güçlü bir araba olunca.
Ya bilmiyorum da bu kadar da hıza gerek var mı? Hı?
Uyudu mu? Uyudu deme bana.
Mustafa? Nasılsın anne?
İyi.
Birazcık ağrın filan.
Ağrısını bence unuttu şu an korkudan.
<laughs> Yelda bizi İnegöl'de götürürsün değil mi?
Götürürüm.
Götürsün mü Mustafa? Neden? O şimdi dualar okuyordur içinde. <laughs> Neyse kızlar kapatalım hadi bakalım. Sonra evde devam ederiz. Vallahi eve gidince bir kahve yapacağım kendime. Sen de içer misin?
Daha ne kadar böyle gideceğim ben aşkım ya?
Eve kadar.
Eve kadar git işte.
Perdeyi tutmaktan ayak parmaklarım ağrıdı ha.
Eve geldik. Ay saçlarım da var rüzgardan ne fena oldu. Bir şey olmuş burada. Beylikdüzü Hastanesi'nden hepinize merhabalar canlarım benim. Mustafa bayağı bir ağırlaştı. Yani ağırlaştı, ateşi yükseldi. Vücut kırgınlıkları çok fazla oldu.
Hemen geldik. Hastalıklar zaten hep akşamüstü artar ya. Şimdi anca sıra geldi. Büyük bir hastane. Çok kalabalık. İnegöl gibi değil. İnegöl kalabalık diyorum ama buralar daha da kalabalık. Şimdi serum alıyor. Ondan sonra ilaçlarını alırız, eve gideriz. Bayağı çok hasta var. Bayağı hem de. Hep de aynı şikayet. Şimdi 10 dakikaya biter serumu. Ondan sonra da işte gider çorbasını alırız, ilaçlarını alırız, eve gideriz. Şimdi biz hastaneden çıkamıyoruz. Çünkü Mustafa'nın eli böyle kaldı. Serum yan etki yaptığı için.
İğneyi de vuramadı. Her yerim uçtu.
Şimdi böyle bu eli birazcık geçti. Şöyle elliyorum da şu ellerin düzelmesi lazım kızlar. Yemedim, güldüğüme bakmayın. Gülüyoruz ama deminden
Az önce böyle yaparım.
ağlıyorduk. Parmağın az önce böyleydi. Aşağı şey yapamıyordu da bu elini düzeltebiliyor musun? Yap bakayım. Yap bakayım, bana ver elini. Elini bana ver.
Yeni bir günden merhaba. Fakat videonun devamı gelmiyor. Şimdi kapanışı yapacağım. Dün akşam saat 2.30'da yattık. Aşırı yorgunum şu an. Aşırı uykusuzum. Ne oldu ne bitti. Ya zaten bir geldiğimiz gün her yeri açıp yatmıştık. Oradan bir soğuk kaptı. Hastaydı ama bu kadar değildi. Birdenbire oldu. Acile götürdük. Acilde serum taktılar. Normalde ilk defa serum almıyor. Daha önceden de serum almıştı. İçindeki iki ilaç karışımı yapıldı. Şimdi buradan isim vermeyeyim. Serumu taktılar. Zaten 3 kere çocuğun damar yolunu bulmaya çalıştılar serum takmak için. En sonunda dedim artık el üstünden yapın çünkü çocuğun canı acıdı. İlkine taktılar. Damar yolundan çıkmış ve burası şişti, bayağı şişti. Sonra işte hemşireyi çağırdım. Ondan sonra işte buradan denedi, olmadı. Sonra buradan. Aslında damarları güzel ama kendini de birazcık sıktı. Serum takıldı. Serum takıldıktan bir 5 dakika sonra filan anne dedi yüzüm karıncalanıyor. Yanımızda da hemşireyi çağırdım. Ondan sonra yüzüm karıncalanıyor filan dedi. Sonra o karıncalanma midesine ve ellerine geldi. Ben de çok korktum. Direkt dedim hani hemşire hanım gelin filan. Psikolojik dedi hemşire. Mustafa itiraz etti. Hayır dedi, yüzüm karıncalanıyor dedi. Ellerim. Anne bak ellerimi katlayamıyorum. O da biraz hemşire rahat oldu dedi. Ellerine masaj falan yaptı. Meğersem yan etki yapmış serum. Serumun içindeki o ilaç.
İki ilaçtan bir tanesi. Çok korktum arkadaşlar. O anda aslında bir doktorun gelip görmesi lazım. Çünkü eller böyle kasıldı. Ellerini katlayamıyor. Ondan sonracığıma karıncalanma diyor. Aslında bunlar yan etkiler. Hemşirenin de psikolojik olarak demesi ve o an hiçbir şekilde hani bir doktor da gelip görmedi. Damar yolundan iğneyi çıkartmadı. Bir doktor görsün dedi. Ondan sonra gelin çıkartalım dedi hemşire. Gittik doktorun yanına. Bunlar dedi serumun yan etkileri dedi. Elleri düzelsin. İyice yan etkiler geçsin. Ondan sonra dedi taburcu edelim dedi. Bir yarım saat sonra gelin. Yarım saat sonra bu eli geçti ama şu eli hiç geçmedi. Neyse birazcık daha bekledik. Ondan sonra elimi anne tamamen dedi böyle kavrayabiliyorum deyince de hastaneden çıkışımızı verdik ama ben korkuyorum. Doktora diyorum bakın evde bir şey olur mu? Yani eğer bir şişme dilinde olsun vücudunda hemen gelirsiniz ama bir şey olmaz dedi. Bu yan etki yapan dedi ilaçları dedi mutlaka yazın, bir dahaki serum almada söylesin dedi. Sonra giderken de çorba aldık, eve geldik. O kadar acıkmış ki arkadaşlar, böyle bir şey yok. Teyzesi sucuklu yumurta yaptı. Ondan sonra çorbasını içti. Sonra bir yattı, ilacını da verdim. İlacını verdikten bir de ilaçların içinde seruma katılan o ilaç da vardı. Eczacıya söyledim, o ilacı sakın verme zaten hem serumun içine katmışlar dedim. O yüzden yazma dedim. Neyse kızlar, ilaçlarını verdim. Benim oğlan ilaç içemiyor biliyorsunuz. Kırdım, suya kattım, o şekilde verdim. Sonra gece çocuk 3 kere üstünü değiştirdim. Ter ter, böyle bir şey yok. Ben Mustafa ilk defa böyle gördüm. Şu an çok iyi. Anne boğazlarım, kemik ağrım hepsi çok iyi. Yani bir ağrım yok dedi ama yine uyuyor şimdi. Yatsın dinlensin. O an videoda güldüğüme bakmayın. Mustafa ile ikimizin, Mustafa çok ağladı kızlar. Ben de çok gerildim. Strese girdim. Orada neyse birbirimize artık espri yapıyorduk. Ama bayağı gergin dakikalar, stresli. Vallahi Allah kimseyi evladıyla, sevdiğiyle de sınamasın. Zaten ağlayınca bayağı bir sinirlendim. Hani orada dedim ben doktor niye gelip bakmıyor? Yan etki yapıyor. Bir de bu yan etki yaptığı ilaç halen çocuğun vücuduna giriyor yani. Bilmiyorum. Yanlış da bir cümle kullanmak istemiyorum. Allah doktorlarımıza kolaylık versin. Orada biz Şeref'le de konuştuk. Bu kadar insan deryası ve o acildeki doktorların işi gerçekten kolay değil. Hemşirelerin işi kolay değil. Zaten yüzler gülmüyor. Suratlar hep böyle yorgun, asık. Bir şey de diyemem. Haklılar da. Ama sadece parantez içinde. Madem bu yan etki yaptı, oradaki serum takan kız Neden anlamadı? Veya o an yan etki olduğunu, yani ne bileyim o an gidip doktora söyleyebilirdi. Hani çocuğun ellerinde böyle bir kasılma şey oldu. O an o ilacı neden onun vücuduna halen verdiler? Ben mi haklıyım, onlar mı haklı bu konuda? Yoksa doktorlarımızın işi gerçekten Allah kolaylık versin. Benim evladı doktor olan arkadaşlarım da var. Gerçekten böyle anlattıkları zaman da böyle Allah'ım diyorum kolaylık versin sizlere. Bin bir türlü insanla uğraşıyorlar. Benim ne demek istediğimi siz anladınız. Ben öyle düşünüyorum. Mesela bir çocuğa bir şey alerji yaptıysa direkt o kesilmeli. Halen o sıvı çocuğun vücuduna enjekte edilmemeli. Ben de o an ne bileyim anlamadım. Artık ilaç bittikten sonra hani doktor söyledi yan etki yapmış diye. Yoksa hemen çıkarttırırdım. Ne bileyim böyle de bir şey başımıza geldi. Şimdi ben videomu kapatayım canlarım benim. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet ediyorum. Dikkat edin kendinize. Desteklerinizi esirgemeyin çiçeklerim. Öpüyorum sizi.